İlişkinizi saklamıyorsunuz herhalde artık.
Biz ilişkimizi hiç saklamadık ki.
Gözde, yani artık yalan söylemene gerek yok ki. Açık olalım birbirimize.
Sevda, ben sana açığım şu an.
Burak'tan ayrılmak öyle dünyanın sonu değil. Ben ondan vazgeçtim mesela. Hem zaten ilişki bir yerden sonra eskiyor yani, insan sıkılıyor. Ben de sıkılmıştım artık. Hep Burak Burak. Sağıma baksam Burak, soluma baksam Burak. Gecem Burak, gündüzüm Burak. Neymiş işte ilk aşkmış da, ilk öpücükmüş de. Yalan dolan hepsi. Ya ben de artık başka insanlar tanımak istiyorum yani. Başka birine aşık olmak istiyorum. Yok işte unutamazmışım da. Kimse onun gibi sevemezmiş de. Kimse onun gibi olamazmış, onun gibi gülemezmiş de. Yok öyle bir şey ya. Hepsi hikaye yani bunların. Ya insan ne istediğini bilecek bir kere gerçekten. O zaman karşına çok daha iyisi çıkıyor. Hem Burak bıktırmıştı beni artık yani. Hep kavga, hep gürültü. Ayrıldık iyi oldu yani. Hafifledim ben. Çok rahatladım.
O zaman neden ağlıyorsun?
Ay ağlamıyorum, sinirlerim bozuldu.